Kontrol edemediğimiz şeyler karşısında kendi düşüncelerimizi, duygularımızı ve tepkilerimizi kontrol edebilseydik nasıl olurdu? İnsan hayatı kendi algı sisteminin bir ürünü olarak yaşar. Budizm'de şöyle bir düşünce vardır. Acı çekiyor musun? Öyleyse sebebi olmalı. Sebebi var mı? Öyleyse çözümü de olmalı. Yaşanılacaklar silsilesi olarak kader değişmese bile algı sistemi, düşünceleri, tepkileri farklı olan iki insan düşünelim. Bunlar aynı hayatı yaşasa bile deneyimleri farklı olacaktır. Merhaba, ben Hüda Nur. İnsanı ve insana ait kavramları psikoloji ve felsefe ışığında inceliyorum. Bugün Stoacılık felsefesine psikolojik açıdan yaklaşacağız. Önce Stoacılık nedir diyerek başlayalım. Stoacılık, insana en iyi şekilde yaşamasına yardımcı olan bir düşünce sistemi. Temelinde zihinsel dinginlik ve doğaya uygun yaşamak var. Stoacılığın ilkelerinden bahsedecek olursak ilk olarak diktomiden bahsedebilirim. Diktomi, kontrol edebildiğin şeylerle kontrol edemediklerinin arasındaki ayrım yapabilmektir. Mesela neleri kontrol edebiliriz? Kendi davranışlarımızı, kendi düşüncelerimizi, duygularımızı kontrol edebiliriz. Buradaki duyguyu kontrol etmek, duyguyu bastırmak değil. Oraya birazdan geleceğim ama baştan söylemek istedim. Kendi duygularını, yani bir stoacı kendisinde o kadar vardır ki, o kadar kendisindedir ki kendi duyguları, kendi tepkileri ve kendi davranışlarına, düşüncelerine odaklanmıştır. O yüzden başkasının davranış, düşünce ve tepkileri onu o kadar da sarsmaz. Çünkü tamamen kendisine odaklanmıştır. Mesela eğer birisini seviyorsam, sevmek benim kendi duygum. Ona bunu belli etmek kendi tepkimdir. Ama onun beni sevmesi benim kontrol edebileceğim bir şey değil yani. Ee, mesela bir olay yaşıyorsunuz ve karşınızdaki insanın tepkileri sizi rahatsız ediyor ve bu yüzden onun tepkilerini suçluyorsunuz. Ama aslında bir stoacı şunu yapardı. Kendi duygularına ve düşüncelerine bakardı. Ve bunları incelerdi, bunlarda derinleşirdi. Kontrol duygusu bir e, ipe böyle sımsıkı sarılmak gibi bir şey. O kadar, yani ipin sonun ucunda bir şey var ve sürekli çekiştiriyor, kaçmaya çalışıyor gibi düşünün. Ama siz o ipe o kadar sıkı sarılmışsınız ki gidemiyor ama elleriniz de yara olmuş. Siz o yaraya rağmen tutmaya devam ediyorsunuz. Çünkü kaybetmek istemiyorsunuz. Kontrolün elinizden geçme, gitmesini istemiyorsunuz. Ama bir yerden sonra elleriniz o kadar yara oluyor ki bu aslında size zarar veren bir şey oluyor sadece. İşte kontrol duygusu böyle bir şey. Stoacılar bu yüzden kontrol edebildikleriyle edemediklerinin arasındaki ayrımı yapar ve kendilerine odaklanırlar. Bu felsefeye psikolojik açıdan yaklaşacak olursak kontrol duygusunun ne kadar zararlı bir şey olduğunu, kontrol edemeyeceklerini, kontrol etme arzusunu bir kenara bırakmanın bizim için ne kadar yararlı bir şey olacağını görürüz. Çünkü hayatta sadece kendimizle alakalı şeyleri kontrol edebiliyoruz ve kendimizle alakalı şeyleri kontrol edebildiğimiz zaman zaten hayatımız e, tam anlamıyla değişmiş oluyor. Çünkü bize yapılan bir davranışın bizi incitebilmesi aslında bizim ona verdiğimiz e, tepkiyle, orada hissettiğimiz duyguyla ve düşünceyle alakalı. Yani sizin canınızı yakan, kalbinizi kıran ya da sizi e, sorgulatan bir karşı tarafın davranışı e, sizin düşüncelerinizle alakalı, yani sizinle alakalı size mesajlar verir.
Ve stoacılığın olayı zaten kendinde derinleşmektir. Yani bu mesajları alıp yorumlamak. Aslında her yaşadığımız şeyde kendimizle alakalı küçük ipuçları elde etmiş oluyoruz. Ve bu ipuçlarını birleştirerek kendimize giden yolu bulmuş oluyoruz aslında. İlkelerden diğeri doğaya uygun yaşamak. Ben bugün psikolojik açıdan yaklaşacağım için bunu insanın kendi doğasına uygun yaşaması olarak değerlendireceğim. Unutmayın, hiçbir felsefeyi bütün ilkeleriyle kabul etmek zorunda değiliz. Felsefeyi felsefe yapan şey sorgulanabilir, eklenebilir veya uyarlanabilir olması zaten. Epiktetos doğaya uygun yaşamanın aklı temel aldığını, çünkü insanı diğer varlıklardan ayıran şeyin akıl olduğunu söyler. Marcusaurelius Kendime Düşünceler kitabında şöyle yazmıştır. İnsanın yetkinliği aklını doğaya uygun kullanabilmesidir. Nietzsche'nin bu konuda ciddi bir eleştirisi var. Daha önce bahsettiğimiz gibi Nietzsche insan doğasında üç temel unsurdan bahseder. Güç istenci, içgüdüler ve yaşam enerjisi. Nietzsche, İyinin ve Kötünün Ötesi kitabında Stoacıları doğaya uygun yaşamanın onların kendi ahlaki ideallerini doğaya uydurdukları yönünde eleştirir. Nietzsche'ye göre aklı temel alarak doğaya uygun yaşamak, güç istencinin ve dürtülerin bastırılmasıdır. Oysa olay öyle değil. Burada apatia kavramından bahsedebiliriz. Apatia, duygusal dayanıklılık, yani psikolojideki resilience dediğimiz duygusal esneklik durumu. Burada duyguların inkarından, dürtülerin bastırılmasından bahsedemeyiz. Burada bahsettiğimiz şey aslında onların yaşama, onları yaşamaya izin vermek ama seni yönlendirmesine izin vermemek. Yani duygularını, e, duygularını yaşamak fakat duyguların tarafından kontrol edilmemek. Yani duygularını kontrol etmek şey aslında onları bastırmak değil. Nerede nasıl yaşayacağına bilincinin karar vermesi. Mesela bir kavga anında çok fazla öfkeleniyorsun. Ama karşındaki insan aslında yaptığı şeyde o kadar da öfkeyi hak etmiyor. Sen burada geçmişinden getirdiğin o e, bütün deneyimleri aynı kişiye kusuyorsun. Mesela birisiyle tartışıyorsun ve tartıştığın kişinin yaptığı şey aslında o kadar da büyük bir şey değil. Ama sen o kadar çok öfkeleniyorsun ki e, ona hak ettiğinden daha fazla tepki veriyorsun. Yani buradaki duygusal dayanıklılık, apatia dediğimiz şey duyguları bastırmak veya yaşanmasına izin vermemek değil. Duyguları seni kontrol etmesi yerine senin duygularını kontrol etmen. Oradaki bilinç halinden bahsediyor. Yani o kavga esnasında mesela diyorsun ki işte bu kişi bu kadar büyük bir şey yapmadı ama ben çok fazla sinirlendim. Aslında oradaki farkındalık şudur. Sen daha önce geçmişinin, geçmişte yaşadığın şeyleri, yani geçmişinin yükünün tamamını o kişiye kustun. Belki buna benzer başka bir olay yaşanmıştı. O zaman kendini savunamamıştın. Ya da e, savunduğun kişi seni anlamamıştı veya durumu çözememiştiniz. Şimdi aynı şeyi yaşıyorsun veya benzer bir şeyi yaşıyorsun ve bu kez geçmişteki o yükü de yanında taşıyorsun ve bütün o e, ağırlığı aynı kişiye yüklüyorsun. Duyguları üzerinde öyle bir bilinç halinden bahsediyoruz ki e, kendi duygularının neden kaynaklandığını, neye ne kadar vermesi gerektiğini fark edebilecek bir kişi. Bunu sadece kötü olaylar üzerinden değerlendirmemize gerek yok. Mesela birisini çok seviyorsun.
Ama o kadar da tanımıyorsun. Sonra bir bakıyorsun aslında yaptığı küçük bir hareket senin geçmişte sevdiğin başka birisine benziyor. Ve, e, ve belki de sen geçmişte o kişiye olan bütün duygu yükünü gelip hak etmeyen birisine de veriyor olabilirsin. Yani aslında duygusal dayanıklılık dediğimiz şey, duyguları kontrol etmek, bastırmaktan öte seni daha güçlü kılar ve senin kendini koruman konusunda sana yardımcı olur. Stoacılar için iyi bir hayatın anlamı erdemli bir hayattır. Ve Stoacılar dört temel erdemden bahseder. Bunlar cesaret, bilgelilik, ölçülük ve adalet. Adalet herkese eşit davranmanın yanında herkese hak ettiği ve ihtiyacı olan şekilde davranmaktır. Örneğin iki insan düşünelim. Buradan, bunlardan biri çok zengin, diğeri de gerçekten muhtaç olsun. Ve benim bunlara para vermem gerekiyor olsun. İkisine de aynı miktarda para vermem bence adil olmaz. Bilgelilik ise bilgiyi doğru yerde uygun şekilde kullanmaktır. Uygun olmayan yerlerde doğru bir bilgiyi kullanmak yanlış olur. Ölçülülük ise bir şeyi aşırıya kaçmadan veya tamamen terk etmeden dengede kalarak yapabilme kapasitesi. Ve son olarak cesaret. Cesaret de bir şeyleri korkuna rağmen yapabilmek. Ben bir psikoloji öğrencisi olarak Stoacı felsefenin insanın doğaya uygun yaşaması düşüncesini insanın kendi doğasına uygun yaşaması olarak değerlendirdim. Psikolojide birçok ekol de Stoacı felsefeden beslenir. Mesela bilişsel davranışçı terapi, kontrol duygusu, işte kaygı ve anksiyete gibi durumlarda Stoacı felsefeden beslenirken hümanistik psikolojide insanın kendi değerleri üzerine odaklanması, değerlerine uygun yaşaması ve var olan değerlerini güçlendirmesi üzerine odaklanır. Zaten insan kendi değerlerine uygun olarak yaşadığı zaman hayatına anlam katmış oluyor. Ve hayatımızdaki eksik olan o anlam duygusunu bulduğumuz zaman daha tatmin olarak yaşamaya başlıyoruz. Yani stoacılık işe yarar mı diye soracak olursak evet işe yarar. Çünkü kendi değerlerimizi keşfetmemize yönlendiriyor bizi. Biz kendi değerlerimizi keşfettikçe ve kendi değerlerimize uygun yaşadıkça hayatımız anlam kazanmış oluyor. Mesela senin sorumluluk değerin çok yüksek diyelim. Sen sorumluluk değerinin yüksek olduğunu fark ediyorsun ve hayatını buna göre şekillendirmeye başlıyorsun. Bir yerden sonra hayatını kendi anlamına göre yaşadığın için zaten tatmin duygun artıyor. Yani kendi parçanla bütünleşmiş oluyorsun. Ve bu şekilde yüzlerce değerimiz var. Adalet, cesaret, saygı, sorumluluk. Her geçen gün yeni değerlerini fark ediyorsun. Yeni değerlerine uygun yaşamaya başlıyorsun. Yani aslında hayatının anlamını bulmuş oluyorsun. İnsanın hayatının anlamı kendi değerlerine uygun yaşamak olabilir. Ve bence bu çok güzel bir anlam. Çünkü hayatın boyunca kendini bütünleşmeye devam ediyorsun. Stoacılığın ilkelerinden diğeri memento mori. Bu benim çok sevdiğim bir kavram. Ölüm farkındalığı. Fakat bir stoacı bu ölüm farkındalığını çabasızlığının, tembelliğinin, umutsuzluğunun bahanesi olarak kullanmaz. Her anın değerini bilmek için kullanılıyor. Hayat geçip gidiyor. Her anımızın değerini bilmeliyiz. Gelecekte mutlu olacağımız bir anın hayaliyle bir ömrü geçirip gidiyoruz. Oysa mutluluk muhtemelen şu anlarımızın içinde saklı.
Görebilmek için biraz sakinleşmeye, kontrol manyaklığımızı ve mükemmeliyetçiliğimizi bırakmaya ihtiyacımız var. Bir günün hayaliyle bir ömürü geçiriyoruz. Bir stoacı kozmik bakışa sahiptir. Ne demek kozmik bakış? Yani evrensel perspektif. Sonsuz bir resmin içinde küçücük bir parçasın. Akıp giden bir hayat var. Akıp giden hayatı, olayların sadece iyi veya kötü olmadığını görmek. Sizin hayır bildiklerinizde şer, şer bildiklerinizde hayır vardır. Kozmik bakış gördüğün şerre odaklanırken arkada çalışan hayrı göz ardı etmemektir. Ve her zaman gelişmekte olabilmemiz için öz düşünme gerekir. Bugün nerede doğru davrandım ve neyi değiştirsem daha iyi olurdu? Bugün nerede doğru davrandım sorusunun ardından gelen tatminlik hissi pekiştireç niteliği taşır. Ve neleri değiştirsem daha iyi olurdu sorusunun cevabı bizim gelişimimizi, derinleşmemizi ve içgörümüzü destekler. İnsanın kendinde derinleşmeden geçirdiği bir ömür koca bir ziyandır. Ben kendi hayatımın başrolüyüm. Kendi derinliğimi kendime göstermekten çekinmemem gerekir. Kendi üzerine düşünmeyen bir insan kendi hayatında figüranlaşmıştır. Memento mori, sona doğru yaklaşırken kendime doğru attığım her adım çok değerli. Hayatın tadını sevebilmek için önce ne tür tatlardan hoşlandığını bilmek zorundasın. Bunun için de zaaflarının ve değerlerinin neler olduğunu bilmek zorundasın. Yoksa tatmak istediğin hayatı seçemezsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ben bugün Stoacı felsefeyi psikolojik açıdan değerlendirdim. Eğer eklemek istediğiniz bir şey veya tartışmak istediğiniz bir şey olursa yorumlarda buluşalım.